Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İstanbul Tersanesi Komutanlığı bünyesinde yer alan Dizayn Proje Ofisi, yerli uçak gemisi konusundaki tasarım çizimlerini sektör basını ile paylaştı. Milli Uçak Gemisi projesinde halen yüz on mühendis çalışmalarını sürdürüyor. Uçak gemisinin uzunluğu iki yüz seksen beş metre olarak planlandı. Uçuş güvertesinde iki adet pist yer alacak. Bunlardan kısa olanı İHA sistemleri tarafından kullanılacak. Güverte tasarımlarına bakıldığında Kızılelma, T B üç gibi İHA sistemlerinin yanı sıra Hürjet'in donanma konsept tasarımda yer alıyor. Daha uzun olan pistin Hürjet tarafından kullanılması hedeflenmekte. Uçak gemisinde kalkış iniş için stobar sistemi tercih edildi. Stobarda hava araçları kendi motor güçleri ile skyjump olarak da adlandırılan rampanın kaldırıcı etkisi ile hızlanıp havalanacak. Bu tür sistemler İngiliz ve Rus uçak gemilerinde kullanılıyor. İnişte kısa mesafede duruş için kanca sistemi kullanılacak. İnişte hava aracı kanca ile kısa mesafede yavaşlatılıp durdurulacak. Bu tür çalışmalara deniz havacılığında stobar adı veriliyor. Gemide insansız hava araçları, insanlı uçaklar ve helikopterlerle birlikte elli hava aracı taşınabiliyor. Geminin genişliği ise yetmiş iki metre olarak belirlenmiş. Toplam deplasmanı altmış virgül sıfır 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 ton olacak geminin güç sistemi, dört adet L M iki bin beş yüz gaz türbininden meydana gelecek. Halen L M iki bin beş yüz serisi Deniz Kuvvetleri Komutanlığı tarafından Barbaros ve Gabya sınıfı firkateynlerinde ve denizde ikmal ve muharebe destek gemisine güç sağlamakta.